Arkadaşlar hepinize cümleten merhaba. Saç ekimi ile ilgili bir video daha yapayım istedim. Şu anda süreç 2,5 sene oldu ve durum bu şekilde. Şu bölgeler ekildikten sonra kendi ana saçlarda bir gerileme oldu. Yani kendi ana saçlarım döküldü biraz daha şu bölgede. Zaten yoğunlukla şu ön bölgeye çalıştık. Şu tepe bölgesinde bir zayıflık var. Oraya zaten ekmedik. Ön profilden, yan profilden şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani baya baya maşallah baya baya kapandı saçlar. Yani gayet memnunum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi kesin bir sonuç, yani kesinden kastım, yani sizi tatmin edecek, gözünüzü doyuracak bir sonuç almak istiyorsanız 2 seans şart. Tabi saçın seyreklik durumuna göre de değişir bu. Yani benim ön bölge, daha önceki videolarda söylediğim gibi şu ön bölgede hiç yoktu. Yani şu anda maşallah gayet memnunum sonuçtan. Gayet güzel çıktı. Beslenme konusunda artık yani 2,5 sene oldu. Rutin, normal beslenmeye devam. Ve biyotin hapı hala kullanıyorum. Biyotin kullanıyorum. Bazen Solgar alıyorum. Bazen Bioxy'nin biyotin hapı var. Onu kullanıyorum. Şampuanda Yves Rocher kullanıyorum. Yves Rocher tavsiye ederim. Bu dökülme karşıtı bir şampuan. Onu tavsiye ederim. Saça bayağı hacim veriyor. Saçı canlandırıyor. Çünkü ekilen saçlar genelde böyle cansız durur. Biraz mat durur. Bu şampuan bayağı bayağı güzel gösteriyor. Yani dolu gösteriyor ve parlak gösteriyor saçları. Şampuanla onu kullanıyorum. Sigaraya maalesef devam ama dediğim gibi yeni ektiren arkadaşlar ilk bir ay bence, hatta 2 ay sigarayı tamamen bırakamaz ama yani en azından bayağı bir azaltması lazım. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani sonuçtan gayet memnunum. Ektirecek arkadaşlar düşünmeden, eğer maddi imkanlar el veriyorsa bence düşünmeden ektirsinler. Yani protez veya ne bileyim işte o bir şeyler iğne mine sürüyorlar böyle damla falan. Ya onlar bilmiyorum tabii, tercih meselesi de, yani ektirmek en garantili olay diyebilirim. Diğerleri de tabii ki illaki yani olur. Hani tercih meselesi ama yani ektirmek benim tercihim. Ektirmekten yana oldu. Tavsiye de ediyorum yani. Cümleten hepinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.